İçimde sevgi var ama dışımda kaybolurum. Yalnızım, sevgiyle boğulurum. Her an sevgi ararım ama yalnızım yine. Bazen hayat, bazen ben, bazen sevgi biter. Bilemem yine. Gözlerimde bir boşluk, sevgi ararım. Herkes yanımda ama tek başıma savaşırım. İçimdeki boşluk her geçen gün büyürken, dışımda gülüşler ama içimde yalnızlık hep sürer. Sevgi hep uzak, elimi uzattım her defa ama hep kaybolan bir rüya gibi kaldı hep o saf. Beni anlamadılar, sevgi de bir yalan mıydı? Kimse sevmedi gibi ben sevgiye yanlış mıydım? İçsel huzurum var ama dış dünya yok. Bazen sevgiyle boğulurum, bazen sadece korku. Yalnızım ama sevgi var her köşe başında. Gözlerim arar ama bulurum sadece boş duvarlar, boş duvarlar. Bazen hissediyorum sevgi beni sarmış ama anlıyorum ki sevgi de bir oyunmuş. Sonsuza kadar ararım, belki de buldum ama hayatla gerçeklik yüzleştiğimde ben hep sustum. Sevgiyle dolu kalbim ama dışımda donuk. İçsel savaşlarımda ben hep kaybolurum çokluk. Bazen düşündüm belki de bu yol tek yolum ama yalnızlıkla her anı geçirdiğimde gerçeği gördüm. Beni sevdiğini söyleyen var mı? Kim bilir, her gülüş, her düşen laf bende iz bırakır derin. Hep sevgi ararım ama içimdeki boşlukla yüzleşirim. Hayatla savaşırsam sevgi biter, ben kaybolurum yine. İçimde sevgi var ama dışımda kaybolurum. Yalnızım, sevgiyle boğulurum. Her an sevgi ararım ama yalnızım yine. Bazen hayat, bazen ben, bazen sevgi biter. Bilemem yine. Beni sevdiğini söyleyen var mı? Kim bilir, her gülüş, her düşen laf bende iz bırakır derin. Hep sevgi ararım ama içimdeki boşlukla yüzleşirim. Hayatta savaşırsam sevgi biter, ben kaybolurum yine.